Her kim bu duaya katılırsa Allah Celle Celaluhu onun bahtını açık eylesin. Üzerindeki bedduaları kaldırsın. Üzerindeki sıkıntıları izale eylesin. Sevdikleriyle bir ömür kazasız belasız, mutlu, huzurlu ve uzun ömürler yaşasın. Allahümme ya müfettihel evvabi iftah lena hayral bab. Allahümme erzukna rızkan helalen ve rızkan vasi'an bi rahmetike erhamer rahimin. Allahümme ekfini bi halalike an haramike ve agnini bi fadlike ammen sivak. Ya Rabbi, kapanan tüm kapılar şükrüm olsun. Bana öyle güzel bir yol göster ki vardığımda pişman olmayayım. Allah'ım bana öyle güzel nimetler ver ki sana bir ömür hamd eden kullarından olayım. Bana ve sevdiklerime öyle bir afiyet ver ki bir ömür huzurlu olayım. Allah'ım beni sevdik.